Onurumuzu yere serdin. Onu korumaya yemin etmiştin.
Onurun toprağa lekeliyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar, selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, umarım keyifler de yerindedir. Main hesaptayım, Grandmaster üç yüz otuz puandayım. Evet, yanlış duymadınız, Grandmaster üç yüz otuz puandayım şu anda.
Senin iraden benim emrim.
Ee, geçen videonun altına yazmışsınız, Lee Sin'den başka hero bilmiyorum ve hep Lee Sin, Lee Sin. Bu elo'da oynuyorsam arkadaşlar, bu elo şu an Challenger elo kabul ediliyor. Yani üç yüz kırk puan, e, zaten iki yüz puan Challenger tabanı. Ancak sıralamaya göre Challenger attığı için şu an Challenger olma puanı altı yüz puan olmuş. Ancak şu an sezon bitse beni Challenger diye bitirecek sezon oyun. Ee, yani bu elo'da oyun kazanmak istiyorsanız gidip Jungle'a Jarvan alayım, Wukong alayım, bilmem ne alayım olmuyor maalesef ki. O yüzden Lee Sin'den devam ediyorum. Lee Sin, Fiora, Olaf üçlüsü oynanıyor zaten aktif olarak bu elo'da, jungle'da. Diğer hero'lar zayıf kalıyor. Karşının pickler çok zayıf. Umarım rahat rahat win alırız. üç yüz otuz puanım galiba ya da üç yüz kırk puanım artı on beş verecek. Dediğim gibi arkadaşlar hızlı hızlı kasıyoruz. Farklı hero'ları Smurf'ten çekeceğim. Mesela yarın Yasuo videosu gelirse Smurf'ten gelir. Bu elo'da gidip mid'e Yasuo kitlenmez. Karşıdaki arkadaşımız almış mı mid'e Yasuo? Almış mesela. Takımında A P eksikliği olmuş. Support'a Lux çekmişler. A P eksikliğini telafi edebilmek için.
Gözlerim kör olsa da gerçek apaçık.
Çok kırılgan seçim olmuş. Büyük ihtimalle hiç zorlanmadan rahat rahat yeneceğiz pick farkından diye düşünüyorum. Videonun başında bir like atarsanız. Abi like atın ya. Beleş kankalar. Abone değilseniz de otuz dokuz bin aboneye son dört yüz kişi kalmış. dört yüz kişi otuz dokuz bin abone için. kırk bin için de bin dört yüz kişi. kırk binde de size güzel bir sizden gelenler videosu yapmayı düşünüyorum.
Tekniğin
Açıklamalarını zaten yaparız. Şimdi maçımıza fokuslanalım. Yüksek elodayız. Grandmaster üç yüz kırk puan. Takımda zümrüt mü vardı bilmiyorum ama benim puanım elom yüksek yani. İyi bir maç oynayacağız anlamına geliyor. <clears throat> Şimdi Boksör Lee Sin'le aylardır oynamıyorum. Benim bu hesabı açtığım ilk kostüm boksör. Hatta ilk e-spor turnuvalarına Boksör Lee Sin'le katılmıştım. Sonra Muay Thai açınca boksörün tipini unuttuk, sıfatını unuttuk abi. Bundan sonra boksörcüyüm kanka. Biraz da boksörle oynayalım. Şu ring sesi falan özlemişiz agam. Hatta ben bu kostümü aldım, sonra kostüm pahalandı.
sessiz adımlar.
Kâra geçtim falan filan.
Şüpheye yer yok.
Güzel kostüm de bilmiyorum niye oynamıyoruz bunu ya. Muay Thai hal hareketlerinden biraz daha sanki bizi cezbetti. E, ha, Muay Thai havuz partisi derken biraz da buna saralım. Bu da güzel. Skill efekti de var en azından.
Bir an bile harcama.
Burada dövüşüyorsunuz. Ward var mı? Aha, ward yok. Büyük ihtimalle kestim. Ve ölmesinin tek sebebi ward atmamış olması.
İnançlarını
Gördünüz mü? Neden öldü? Çünkü ward atmadı. Yalnız dur bakayım. Smite attı ya.
Sert vur.
Darius gör beni. Darius.
Sessiz adımlar.
Darius. Riven geldi. Çok geç gelmedin mi Darius? Kanka. Çok geç gelmedin mi sence? Darius beş stack. Ahri'nin manası yok.
Bir an bile harcama.
Canlara bak. Ya Camille nerf yedi biliyorsunuz. Şu an en güçsüz jungle'lardan birisi Camille. Darius daha şu bir dakika erken gelsen kessek onu, ne oldu? İki tane minyon kestin. Ne oldu yani, ne kazandırdı o iki minyon sana?
Tekniğin
Hiç haritaya bakmıyorum be hocam. Bir de wardlamışsınız rakip mavi. Adam göz göre göre kesiyor mavi. İşte diyorsun ya abi videolarında oyunu öğret. Hiçbir şey söylemiyorsun. Aha öğretiyorum. Bu Darius'un orada gelmesi gerekiyordu mesela. Bunlar hep bilgi.
Bugün zorlu bir sınav.
Bu nasıl buraya geldi ya? Tilt challenge abi.
Korku zihnini bulandırmış.
Tilt olma challenge. Tristana'nın ultisi duruyorken sizi nasıl kesti mesela? Bunlar hep tilt olma challenge.
Sessiz adımlarla. Tekniğin kusuru.
Mental sağlığını kaybet nokta com ya. Agresif oyna kanka.
Duyularını geliştir.
Takım Diamond gibi oynuyor ya. Eşleşme mi düşük elo oldu? Ben anlamadım ki. Bait falan da atamıyorlar. Jungle'ı haritada size yakın görürseniz arkadaşlar rakibi üstünüze çekin.
Bile
Hasar yemekten korkmayın çünkü jungle size gank atacak. Yani sen tanklayacaksın o hasarı zaten. üç kill oldu Riven. Rakan Herald'a gitmiş. Neden? Yasuo'da flash olabilir. Ward yok burada. Buraya geleceğim mi Yasuo?
Tekniğin kusuru.
Smite'ı kullandım. Kullanmasam daha iyiydi. Olsun, en azından Yasuo'yu kestik. yirmi saniye de diyelim Smite'a.
İşime ivme kazandırıyor.
Oğlum nereye gitti takım ya?
Görüyorsunuz değil mi chat?
Nabızları hızlanıyor.
Ne kadar saçma oyun oynanıyor şu an. <clears throat> Benim biraz daha sakin, relax oynamam lazım. Şuradan zırh ayakkabısını bitirelim. Herhangi bir fight'ta ölmeyelim. O oranın görüşünü alırsan Darius.
Bugün zorlu bir sınav.
Mesela kanka yengeci kesmeden niye yukarı gidiyorsun mesela? Yengeç kessen ben direkt ejdere yürürdüm.
Sert vur.
Darius'un hatası mesela burada ejderi kesmemesi. Bunları söyleyeyim. Sonra abi bize oyunu öğretmiyorsun demeyin. Çok iyisin.
Bir an bile harcama.
İyi oynadığı yerde döveceğiz.
Sıkı dur.
Ahri base aldı. Camille yukarıda. Şu an bu bana free gibi.
Nabızları hızlanıyor.
Riven da düştü. Riven'ı kesmek de burayı free bıraktı bana. Çok güzel oldu Riven'ı kesmesi.
Merkezini
Ee, bu videoda sürekli takıma gömeceğim. Çünkü takımın hatalarını görüp kendinize ders çıkarın. İlla benim de hatam oluyordur tabi ama.
sert vur. Sıkı.
Açtım Herald'ı bir de.
Sonsuz mücadele bizi bekliyor.
Camille geldi buraya.
Keskinliği
Ee, beş yüz seksen yedi mid kule düşerse ilk, ilk first tower olacak.
kaçırmışım sanki.
yüz otuz beş çok güzel, first tower aldık. Güzel. Zırh ayakkabısını da bitirdik. Gördünüz mü nasıl oyunu domine ediyorum şu an?
Sessiz
Başka yolu yok.
Jungle'ın işi oyunu domine etmek. Benim olayım e, oyunu domine edip oyunu bir tarafa yıktırıp oradan oyunu kırdırmak arkadaşlar. Jungle'ın görevi tam olarak budur. E, siz diyorsunuz ya ben çok güzel jungle oynuyorum ama işte oyun kazanamıyorum.
merkezini
Çünkü oyunu kırdıramıyorsunuz. Yani otuz beş kill de alsan jungle'da oyunu kırdırman lazım. Oyun kırdırıcı hareketleri yapman lazım. Mesela şu an mid'den Herald'ı açıp e, kuleyi aldırtmam oyunu kırdırdı. Mid'den karşı bir de midlere Yasuo adamların en kırılgan şampiyonlardan birisi.
nabızları hızlanıyor.
Oyunu kırdırmış oldum. Yani şu an Ahri çok rahat roam atabilir.
Sonsuz mücadele bizi.
Ahri'nin kulesi full H P olduğu için o kule düş, rahat rahat düşmez. Yasuo düşüremez. Yani burada oyunda bayağı bir öne geçmiş. Hatta oyunu bitirmiş olduk bir nevi mental olarak. Burası wardlu olabilir. Bu videoda da çok konuştuk be kanka. Böyle oyun anlatınca da acayip konuşuyorum. Yasuo burada. Şimdi bir
Duyularını geliştir. Korku zihnini bulandırır.
vur bir tane. Çok güzelsin.
Sıkı dur.
Bu kadar basit. Bak adamın önünü kapattım. Haritada yürümeniz bile arkadaşlar oyun kazanmak için çok önemli bir etken. Yasuo'yu buradan kovduk. Buraya geleceğini biliyordum. Direkt o çimende bekledim.
Keskinliği
Ee, hata yapıp farklı yerde de bekleyebilirdim. Bunlar e, oyun ve bilgisi ve harita takibine giriyor.
Tekniğin kusuru.
Yani oyunculuktan daha çok oyunu bilmeniz, oyunu anlamanız, oyunu okuyabilmeniz size oyun kazandıracaktır illaki.
Merkezini bul.
Yani illa şampiyonunuzu iyi kullanmanıza gerek yok. Ben e, birçok şampiyonla İlk kez oynadığımda bile oyun taşıdığımı gördünüz birçok kez. Darius'a kill bıraktım ama Darius kankam niye bu kadar zorlandı bir kill için?
Sessiz adımlar. Nabızları hızlanıyor.
Çok güzel. Benim yayınlarda arkadaşlar birçok şampiyonu ilk kez oynamama rağmen oyun taşıdığıma çok tanık oldunuz. Ee, bunun sebebi yayınlarda da dediğim gibi oyun bilgisi. Oyunu okuyor olmanız, oyunu biliyor olmanız, oyunu öğrenmiş olmanız oyunculuktan daha üstündür. Her zaman bunu söylerim.
Duyularını geliştir.
Bir şampiyon ilk kez de oynasan oyunda ne yapacağını bildiğin sürece e, şampiyonun skill'lerini çok da iyi kullanmana gerek yok. Oyunu kazandırabiliyorsun. Ee, bunlar hep bilgi. Aklınızda bulunsun. <clears throat> Benim bu, hesap, bu hesapla fazla lose'um yok.
Sonsuz mücadele bizim.
Neredeyse yüzde seksen win ile devam ediyoruz. Bunun en büyük sebeplerinden birisi de bu zaten.
Şüpheye yer yok.
Oyun kırdırıcı hareketler yapıyorum şu an ama takım görmüyor. Fark ettiniz mi? Mesela burada Tristana'yı düşürüp kuleye alsak oyun bitecekti.
Bugün zorlu bir sınav oldu.
Görmüyorlar. Çünkü takım alışık değil böyle jungle gelmesine takımlarına. Pire girmiş olsak ben komut veririm. İşte kanka dal, e, ulti atacağım, Q atacağım falan. Takımın böyle iyi oynayan jungle'lara alışık olmadıkları için görmeyebiliyorlar.
Bir an bile harcama.
Aslında beni bu görmemeleri düşürüyor oyundan. Hani benim düşündüğüm şeyle takımın düşündüğü şey çok e, farklı oluyor.
Şüpheye yer yok.
Hani diyorsunuz ya kendini çok övüyorsun, takıma çok övüyorsun. Mental tam olarak burada. Hani benim düşündüğüm şey o an o takım yapamıyor. Çünkü takım e, benim böyle bir şey yapacağımı düşünmüyor o anda.
Sonsuz mücadele bizim.
Ama yapıyorum. Ve takım beni görmeyince ben ölmüş oluyorum çoğu pozisyonda. E, hal böyle olunca
Yeteneklerimiz çarpışacak.
Bir gözden kaçırmışım sanki.
ben kötü oynuyormuş oluyorum. Sonra adam diyor ki sen nasıl challenger'sın, Diamond Elo'da intliyorsun diyor. Aslında benim intleme sebebim takım. Yani bunlar da çok oyunu bilmenin zararları da oluyor tabi. O yüzden ben her zaman derim ki bana özenerek e, solo queue oynamayın. Her zaman bir ya da iki pire girin arkadaşlar. beş girmeyi de tavsiye etmiyorum. Ancak üç ve iki pire girmek gerçekten kafi. üç kişi oyunu bilen üç kişi girdiğiniz takdirde oyun kaybedeceğinizi düşünmüyorum. Diamond'dan çıkamıyorum, Plat'tan çıkamıyorum, Zümrüt'ten çıkamıyorum lafları e, rakip takımla ya da sizin takımınızla ilgili değil. Tamamıyla sizin kendinizle ilgili bir durum.
Bir an bile harcama.
Hani işte ben abi Zümrüt'üm, Zümrüt'ten çıkamıyorum, çok intliyorlar. İşte çok Plat'tan çıkamıyorum, takım çok kötü.
Şöyle düşün. Ben de solo queue oynuyorum.
Sıkı yeteneklerimiz
Sen de solo queue oynuyorsun değil mi? Ben her sezon, sezon bir, iki, üç, dörtte Challenger olmuşum. Şu anda bile tek başıma gire gire Grandmaster dört yüz puana kasmışım. üç günde, dört günde. Hatta üç günde evet, Diamond ikiden. Benim on tane elim kolum yok. Demek ki sıkıntı burada sizde değil. Hani sıkıntı oyunda olsa ben de kasamam. Bak kasamıyordum zaten. Ne diyordum? Oyun sıkıntılı diyordum. Düzelttiler. Hemen kastım. Hala kasamıyorsanız yeni elo sisteminde demek ki sıkıntı sizde. Kendinizi geliştirin arkadaşlar. Hani işte Diamond'dan çıkamıyorum, Zümrüt'ten çıkamıyorum, takım çok kötü şöyle böyle değil. Daha çok geliştir, çık. Bir saniye. Çok konuştum, artık konuşmayacağım. Bu Tris'in ultileri hep bana mı denk geliyor ya? Bu çocuk dört ulti kullandı, dördünü de bana attı galiba değil mi? Bu videoda verdiğimiz bu kadar bilgiler yeter. Artık oyuna fokuslanayım ya. Yoruldum vallahi. Çok konuştuk. <clears throat> T P var. Ara sıra videolarda böyle sohbet muhabbet çevirtirim. Bir yandan da oyunu öğretmiş oluruz. Ee, sıfır bir sıfır iki bak Tris hiç ölmemiş ya. Saçmalığa bak. Nasıl hiç ölmüyor kanka Tristan'a? Ki o kadar fokus attım o çocuğa, hep kaçtı. O da ilginç. <laughs> Milyon kere fokus atmama rağmen
Şüpheye yer yok.
sıfır ölümlü Tristan oynuyor. Ölmesi lazım ki oyundan düşsün. Bu şekilde o çocuk oyundan düşmez. Çaldım. Yine bana ulti attın. Artık öl oğlum yani, söveceğim şimdi.
Bugün zorlu bir sınav olacak. Nabızları hızlanıyor.
Darius'un burayı görmesi gerekiyor. Gördü. Ahri de gördü. Oynarız, kapatırız. Kes Darius onu, bıraktım sana. Baktım kesemeyecek.
Sonsuz mücadele bizi bekliyor.
Keserdi de. O kadar uzatmaya gerek yoktu.
Ruhun huzur bulsun. Sıkı yeteneklerimiz çarpışacak.
C bitti.
Bir an bile harcama.
Keskinliğim işime ivme kazandırıyor.
İkisine birden şöyle. Vur ona da ultiyi. Ah lan abi. Çok güzel. Sağ sol yaptırdım Riven'a, yoksa kaç dümdüz yürüse kaçıyordu. Allah'tan benim Q'yu dodge'layacak diye sağa sola kıvrıldı da yakalandı.
Sert vur.
Güzel kalkan attı. Geldi Tris bana ulti atmaya geldi kesin.
Sonsuz mücadelemiz.
Çok dibe girdik lan. <laughs> Çok içeri girdik ya. Kule düştü. Güzel. Bir tane meteor aldık. Şöyle şöyle yapalım. Oraya T P'ye gerek var mı? Orası lose gibi çünkü. Attım. Kazanıyoruz diye gördüm bir an ama.
Merkezini, korku zihnini bulandırır. Sıkı dur.
Gözden kaçırmışım sanki. Kaçırmışım sanki.
Flash geldi. Güzel. Seni de kestim. Bence kaç.
Beklemek kazancı arttırır.
Şüpheye yer yok. Duyularını geliştir.
Keskinliğim işime ivme kazandırıyor.
Ben sana dedim kaç diye baboş. Ben sana kaç dedim. Vallahi biz de uyarırız. Gerisine karışmayız aga. Dragon çıkacak.
Merkezini bul.
Dın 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 dın. O ulti yengece miydi?
Yeteneklerimiz çarpışacak.
Yengece ise çok güzel düşündüm. Maç sonu size unutmazsam karşılaşma geçmişimi göstereyim.
Sessiz adımlarla.
Bu arada buraya kadar izlediyseniz eğer bu videoyu şu an dakika oyunda on beş oldu. Videoda kaç oldu? on altı kırk dört olmuş videoda da.
Tekliğin kusuru yok.
Yoruma kör keşiş yazın arkadaşlar. Kesinlikle kalp atarım yorumunuza. Buraya kadar izlediğinizi belli etmek için yoruma kör keşiş yazmanız yeterli. Burada oyun bitecek şu an. Hissettim burada oyunun bittiğini. Çok fena satış yaptı rakip takım. Sen bir şöyle... Oğlum bu çar yakalanmıyor lan gerçekten. Bak tak öldün. <laughs> Kaçacak başka yeri yoktu çünkü her türlü ölecekti.
Sonsuz mücadelemiz.
E midde minyon yok, burada var. Yasuo insek atayım sana gel. Burada kalkanla iyi dojluyorsun ha.
Korku zihnini bulandır.
Hop. <laughs> Öldü. Bu şekilde arkadaşlar oyunu kırıp bitirebiliyorsunuz jungle'da. Mid'de de oyun kırılabiliyor ama mid'de oyun kırmak daha zor. Daha dikkat istiyor. Jungle'da iyi bir jungle oynuyorsanız daha kolay oyunu kırabiliyorsunuz. Oyun tamamıyla kırılmaya bakıyor. Yani oyunu kıran takım her türlü oyunu kazanıyor. Gördünüz mü? Aynı aşamadaki Lee Sin oyuncularından yüzde yüz daha iyi oyna dedi. üç yüz kırk beş puan oldum. üç yüz otuzmuşum. üç yüz kırk beş oldum şu anda. yüzde yüz daha iyi oynadık tüm Lee Sin oyuncularından. Ee, M V P olduk. Dediğim gibi yani Challenger Elo'da oyun kazanmak bu kadar basit. altı bin altı yüz yetmiş bir puan Lee Sin olduk. Artı seksen sekiz verdi. Şöyle Lee Sin puanımı göstereyim. altı bin altı yüz yetmiş bir ve iki gün önce dört bin beş yüz falan da bu puan. iki günde altı bin altı yüze kastım.
üç yüz kırk beş puan mı oldum? üç yüz kırk beş oldum. E, dört yüz olsak bugün iki yüz elli puan var şu an Challenger olmama. on beşe bölersek işte on beş on altı bin falan daha almam gerekiyor Challenger olabilmem için. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
You believe God is a woman.